Sınırsız. Hiçbir şey onlardan kaçamaz. Işık, hatta zaman bile.
Uzay hakkında merakın varsa kara delik nedir biliyorsundur mutlaka.
Nedeni de işte bu devasa.
Bilmeyenler için basit bir şekilde açıklayalım.
Tüm galaksiyi, yani trilyonlarca ve gezegeni içine çekebilir.
Çok büyük kütleye ve çok büyük çekim kuvvetine sahip kozmik yapılara kara delik denir.
Şu an izlediğiniz görüntüde
Çekim kuvvetleri sayesinde de yakın mesafelerindeki her şeyi yutarlar.
yakında o yıldızları gelecek,
Bunun sırrı bir yıldızda saklıdır.
daha doğrusu
Varlığının sonu gelen yıldızların merkezinde nükleer tepkiler oluşmaya başlar.
kara deliklerin bir ölçemin en üst noktaları.
Bir süre sonra da bu tepkimeler kütle çekim kuvvetini dengeleyemez hale gelir.
Yer çekimi zamanı birlikte eğer bir kara delik güneş sistemimize yaklaşırsa yaşayacağımız ilk şey
Böylece yıldızın sahip olduğu kütle merkezine doğru çekilmeye başlar.
cisimlerinin dünyaya çarpması, hatta gezegenlerin birbirleriyle çarpışması.
Düşünsene, içinden bir kuvvet ağzını burnunu içeriye çekiyor. Çok komik görünürdü eminiz.
Dünyanın yüzeyi kısaca sonun başlangıcı.
Bu çekme işlemi süresinin sonunda tüm kütle tek bir noktaya toplanır ve yoğunluk oluşur.
Biraz daha yaklaşınca da önce dünyayı toz haline
Oldukça yoğun ve enerjili bu yeni oluşum çevresindekileri de yutmaya başlar.
görüntüye sahip. Yani ikizimiz olan gezegen bizim benzer her evrende yaşadıklarını düşünüyor.
Kendi kendine sinirlenen, öfkesinden deliye dönüp etrafındakilere bağırmaya başlayan biri gibi değil mi? Kara delikler hakkındaki gizem perdesi aralandığına göre şimdi de bu deliklerin çeşitlerine bir göz atalım.
Evrende Bununla ilgili birçok delil ve çalışma var. Fakat bu teorilerin zeminini bu videomuzda bilmiyoruz.
Görelilik kavramının kurucusu Albert Einstein, 1916'da kara deliklerinin varlığından bahsetmiş.
Kim bilir, belki her şeyi acımasızca yutan devasa kara deliklerin gücünü keşfedebilir ve bizim için bilinmeyen evrenlerin kapısını açabilir.
Yıldız kaynaklı kara delikler, devasa kütleli kara delikler ve orta seviye kara delikler olmak üzere 3 tür kara delik varmış.
Ya da gerçekten kara delikler cehennemin kendisi de olabilirler. Bunu bize zaman gösterir.
Şimdi biraz detaylarına bakalım.
Şimdilik ise kara delikle karşılaşmamak en iyisi gibi gözüküyor.
Yıldız kaynaklı kara delikler. Ömrünün sonuna gelen yıldızlar kendi kendini yok eder.
Çünkü hakkında çok da fazla bilgi sahibi olmadığımız bu canavarların içinde nelerin döndüğünü ve bize neler yapabileceklerini henüz
Bunu yapan küçük yıldızlarken büyükleri yıldız kaynaklı kara delik olarak varlığına devam eder. Yıldızların çökmesiyle oluşan bu kara delik çeşidi çok yoğun olur ve yakın galaksilerden çektikleri toz ve gaz ile büyümeye devam ederler. Devasa kütleli kara delikler. Güneşin milyarlarca katı büyüklüğünde olan bu kara delik çeşidi 3 farklı şekilde oluşur. Galaksilerin merkezinde yer alır ve boyutunu büyütecek her şeyi çekip devasa hale getirmiş. Bir diğer oluşma yolu ise binlerce kara deliğin birleşmesiyle büyümektir. Üçüncü oluşma şekli ise büyük gaz bulutları ve bir grup yıldızın birleşip beraber çökmesiyle oluşmalarıdır. Orta seviye kara delikler. Yıldız kümelerinin içerisinde yer alan yıldızların topluca çarpmasıyla oluşan kara delik türüdür.
İlk kara delik fotoğrafı ne zaman çekildi? Gökyüzünü araştıran bilim insanları 2019 yılında ilk defa bir kara delik fotoğrafı çekmeyi başardı. Bu kara deliğin çapı yaklaşık 40 milyar kilometre kadarmış. Yani dünyamızdan 3 milyon kat daha büyükmüş. Bize uzaklığı ise 500 bin katrilyonmuş. Bilinen en yakın kara delik ise bize 1600 ışık yılı uzaklıktadır. Peki kara delikler dünyayı yok edebilir mi? Kara delikler uzayda gezip yıldızları, uyduları ve gezegenleri yemiyor. Dünya bir kara deliğin içine düşmeyecektir. Çünkü güneş sistemine bu kadar yakın olan hiçbir kara delik yok. Bir kara delik güneş kadar kütle içerse ve güneşin yerini alsa bile dünya yine onun içine düşmez. Çünkü kara delik güneş ile aynı kütle çekime sahip olur. Dünya ve diğer gezegenler şu an güneşin etrafında döndükleri gibi o kara deliğin etrafında döner. Güneş hiçbir zaman kara deliğe dönüşmez çünkü kara deliği oluşturacak kadar büyük bir yıldız değildir. Bilim insanları kara delikleri nasıl araştırıyor? Bilim insanları kara delikler hakkında daha fazla şey öğrenmek için uzayda yolculuk eden uyduları ve teleskopları kullanıyorlar. Bu uzay araçları bilim insanların evren hakkındaki sorulara cevap bulmasına yardımcı oluyor.